Donanım Arşivi'nden merhabalar. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi karşımızda beyaz bir paket bulunuyor. Pakette yazanlara göre ise iki dolarlık bir fiyatı var ürün ama ürünümüz arkadaşlar dört dolar ve hayat kurtaracak mükemmel bir ürün. Şimdi arkadaşlar burada yazanlara göre içerisinde bir tane telefon kablosu bulunuyor. Yani şarj kablosu. Bu şarj kablosu öyle basit bir kablo değil. Açıklama kısmında ürün linkini bulabileceksiniz. Sizler için en güvenilir ve uygun fiyat çözümleri sunan satıcının linkini açıklama kısmına bıraktım. Hemen şöyle keserek açmak istiyorum. Arkadaşlar direkt çıkartıp konuya gelelim. Karşımıza bayağı sarılmış uzunca bir şarj kablosu bulunuyor. Ürünümüz yaklaşık olarak on sekiz on dokuz günde geldi. Kargo takipsiz bir üründü ve dört dolar gibi fiyat verdik. Bir kenara almak istiyorum ürünü. Karşımızda Golf marka bir şarj kablosu bulunuyor. Bu şarj kablosu hızlı şarja destek veriyor. Tam iki amperlik bir gerilim arkadaşlar bizlere sunuyor. Bunları test edeceğiz, bakacağız. Çünkü ürün bayağı uzun bir ürün ve bu uzunlukta ise akımda bir kırılma olacaktır. Bunun yanında ise ürünün kalitesinden sizlere bahsetmek istiyorum. Şu kısımlar metal. Gayet güvenilir ve kaliteli. Burada hemen şöyle sizlere göstereyim. Bakın görmüş olduğunuz gibi burada bir tık golf yazısı bulunuyor. Altta ise hızlı şarj desteği olduğunu belirtmişler. Metal bir gövde dediğimiz gibi. Ve güzel tarafı ise arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kumaş sarıma sahip olması. Bu sayede telefonumuzun kablosunun kırılma ihtimali, kırılmadan dolayı kabloların yanması gibi sonuçlar daha bir minimal hale gelmiş oluyor. Kumaş sarım kabloları her zaman tercih edin, daha uzun ömürlü oluyorlar kesinlikle. Bakın şuradan başlıyorum. Arkadaşlar boyu tam üç metre. Gerçekten de şöyle dolayacağım. Sizler de şöyle görün. Tam üç metre bir boyu var arkadaşlar. Neden bunu tercih ettim derseniz, günlük içerisinde çok fazla telefonla oynadığım için, işte gerek mailler gerek sizin yorumlarınıza cevap vermekle uğraştığım için telefonumun şarjı yarım gün zor gidiyor ve ben devamlı telefonu işte prize koyuyorum, yarım, yarım saat sonra çekiyorum, bir daha kullanıyorum. Bunun yerine oturduğum yerden prize takacağım ve bir yandan da telefonla hani hem şarj olacak hem kullanacağım. Bu benim için bir hayat kurtarıcı ürün oldu. Bunun yanında ürün dört dolar ve şu anda AliExpress'te alabileceğiniz en kaliteli ürünlerden bir tanesi. Tabi bunu size böyle göstermekle iş bitmiyor. Bunun arkadaşlar gerilim testini yapmamız gerekiyor. Bakalım ürün iki amperlik bir değer sunduğunu bize söylüyor. Tabi ben böyle üç metre bir üründe iki amper kesinlikle beklemiyorum. Benim için bu bir amper verse fazlasıyla benim için yeter. Çünkü boyu üç metre olduğu için gerilim kırılacak. Ve görmüş olduğunuz gibi ürün son derece kaliteli. Onun altını özellikle çizmek istiyorum. Bu konuda herhangi bir tartışmaya gerek yok. Son derece kaliteli ve gövdesi de arkadaşlar zaten görmüş olduğunuz gibi metal. Şimdi gelin ürünün Amper testini yapalım. Bize nasıl bir sonuç çıkartacakmış görelim. Evet, şimdi ise hızlı şarj desteği olan Galaxy S altımız üzerinden iki amperlik bir adaptör ile kablomuzu taktık. Bakalım S altımız bu ölçümde nasıl bir sonuç verecek, şimdi bunları göreceğiz. Hemen şuradan takıyorum. Bu arada takarken çok tok bir hissiyat veriyor. Yani kalitesi oldukça başarılı olduğunu tekrardan vurgulamak istiyorum. Şu anda ölçüyor. Dediğim gibi benim için bir amper çok iyi bir değer olur ki dokuz yüz doksan miliamper gördük. bin miliamperi de gö-, gördük. Satıcı iki amper demiş, tabi burada bir metrelik, iki metrelik ve üç metrelik kablolar diye ayrılıyordu. Büyük ihtimalle ise o iki, bir metre ve iki metrelik kablolarda iki amperi görebilecektir ve görmüş olduğunuz gibi tam bir amperlik bir değer alıyorum. Oldukça başarılı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Çıkartalım. Sevgili takipçilerimiz, tam bir amperlik bir değer alıyoruz ve oturduğumuz yerden de hani bayağı kabloyu gezdirerek de işimizi halledebileceğiz diye düşünüyorum. Hatta son bir te- test daha yapalım. Amper testimizi yapalım. Burada test etsin, biz de videomuzu sonlandıralım. Evet, bugün sizlerle birlikte bir AliExpress videosuyla karşınızdaydık. Hemen şuraya sizlere tavsiye ettiğim birkaç tane video ekliyorum. Bu videolara link koymaktan üşeniyorum. Çok zamanımı alıyor açıkçası arkadaşlar. Açıklama kısmında ise tavsiye ettiğim videoların linklerini bulabileceksiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.